Oğlum şuraya baksana. Dev enderman'i bulduk.
Evet baba, dev enderman'in yanına gidelim mi?
Gidelim oğlum. Gel takip et. Aman ya Rabbim. Şu enderman'e baksanıza. Çok büyük gerçekten.
Arkadaşlar, dev enderman'in içine girebilmemiz için lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Eğer sizler videoyu beğenip kanala abone olursanız biz de enderman'in içine gireceğiz.
Evet arkadaşlar, lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Hedefimiz bin like. Gücümüzü gösterelim.
Aynen öyle. Hedefimiz bin like. Hadi baba, dev enderman'in içine girelim.
Tamam. Girmeden önce buradaki endermenleri tanıyalım. sıfır levellik enderman, bir levellik enderman, on levellik enderman, yüz levellik enderman, bin levellik enderman.
Hayırdır gençler, bir sıkıntı mı var, bize bakmışsınız?
Evet, biz size baktık. Bir sıkıntı yok ama biz sizle dost olmak istiyoruz.
Evet, sizinle dost olmak istiyoruz. Dostumuz olur musunuz?
Hayır, sizinle dost olmayız. Dost olabilmemiz için Enderman Hazretlerinin içine girmeniz lazım.
Enderman Hazretleri mi? Bu sizin kralınız mı oluyor?
Aynen öyle. O bizim kralımız. Gizli geçidi bulun ve onu yenin.
İyi. Kralınızı yenmemizi istiyorsanız yaparız. Bakalım nerede bu gizli geçit? Aha! Oğlum, gizli geçidi bulduk.
Evet baba, baksana, gizli geçit burada.
O halde kapıdan içeri giriyoruz. Aman yarabbi, çok korkutucu. Gel oğlum, yavaşça gel. Güzel. Bakalım burada neler var. Kıyafetler, kitaplar. Ondan sonra burada bir şövalye heykeli var. Akvaryum, yatak, makas, saat, bunlar çok gereksiz. Aha, burada bilgisayar var.
Çocuklar, ne işiniz var burada? Ben Enderman kralıyım. Enderman kralının hizmetine tanık olun ya.
Ne diyor baba bu, ne diyor? Çok korkutucu.
Oğlum, <laughs> niye yok ettin onu sen?
Çünkü baba o o o çok korkutucuydu.
Evet, korkutucu olduğu kesin. Ama onunla daha konuşacaktık. Her neyse. Burada bir sandık var ve sandığın içinden silah çıkıyor. Ama bu silah dandirik bir silah. Bu silah ile Enderman kralını durduramayız. Şöyle bakalım, burada bir şey var mı? Evet. Burada da bir şey var. Ve bir tane daha kapı var. Dikkatli olalım oğlum.
Babacığım baksana, burası büyücü odası.
Evet. Büyücü odası olduğu kesin. Medkit var, iğne var, ilaçlar var, büyülü kitaplar bile var. Acayip korkutucu. Ama olsun. Biz bunlara alışığız. Burada da ağlar var. Hmm. Burada da gene kitaplar, büyüler. Tamam. Aha, sandık.
Açsana baba, sen de açsana.
Açtım. Oy keleş. Baksanıza. Keleşimiz bile oldu. Şimdi var ya, o enderman kralını durdurabiliriz. Bakın, keleşimiz bile oldu artık. Bakalım başka bir yerde gizli geçit var mı, var mı, var mı? Ve var. Gördüğünüz gibi bir tane daha bulduk. Şimdi buradan ilerliyoruz ve... Aman yarabbi. İstediğimiz yere sonunda geldik. Görüyor musun oğlum? Buradaki lav parkurunu tamamlarsak zırhlara ve sandığa ulaşabiliriz.
Şimdi baba beni iyi izle. Bak ben şimdi nasıl yapacağım, izliyor musun?
İzliyorum oğlum. Yap da göreyim.
Şimdi baba bak buradan atlıyorum, hazır mısın? Hopaley.
<laughs> Oha! Harbiden de yaptın. Ben de buradan geldim. Aha, nükleer silah. Çok iyi. Oğlum sen istediğin zırhı al. Ben de bunu alayım. Güzel. Zırhımız da oldu. Şimdi buradan kurtulma. Tamamdır. Gel oğlum.
Geliyorum baba, şimdi izle. Atlayayım mı?
Atla oğlum. Allah, aya sıkıştın. Düşme sakın oğlum, kurtaracağım seni.
Eh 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 kurtar baba beni, kurtar. Eh, tamam kurtuldum baba.
Güzel oğlum. Zaten ben de zırhım sayesinde bayağı yüksek zıplayabiliyorum. Şimdi takip et oğlum. Artık endermenler ile yüzleşme vaktimiz geldi. Üç tane silahımız oldu. Mermilerimiz de var. Zırhımız da var.
Artık durdurabiliriz onları.
Arkadaşlar, Enderman'leri yenebilmemiz için lütfen şu anda videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın. Eğer sizler videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız Enderman'leri durduracağız.
Evet arkadaşlar, lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın. Siz bunları yaparsanız onları durdurabiliriz.
Demek öyle. Bizi durdurmayı düşünüyorsunuz. Siz var ya siz yok olacaksınız. Küçük Enderman öldü. Bu olamaz.
Babacım baksana, bunlar acayip güçlü.
Evet oğlum, harbi çok güçlüler. Geberin bakalım.
Bizi durduramazsınız. Biz Enderman kralına hizmet ederiz. Sizi durduracağız.
Babacım bunlar acayip güçlü.
Evet oğlum, acayip güçlüler. Bin levellik endermeni en sona bırakalım.
O halde geberin Enderman'ler, geberin.
Ulan çocuklar, anlamanız mı kıt? Bizi asla yenemezsiniz. Anlamıyor musunuz? Biz yenilmeyiz. Aaaa!
Baba sen değil şunlara.
Saldırıyorum oğlum. Zaten son bir tane kaldı. Geber bakalım.
Beni asla durduramazsınız. Enderman'in gücünü göreceksiniz. Hayır.
Hadi baba hadi. Canı çok az kaldı.
Evet, canı harbiden az kalmış olması lazım ama bir türlü ölmek bilmiyor. Ulan gebersene artık.
Hayır. Geri döneceğim. Döneceğim. Aaaa!
Dönersiniz. Gördün mü oğlum? Endermenleri durdurduk.
Evet baba, harbiden de durdurduk. Hepsi öldü değil mi baba?
Evet oğlum. Hem de hepsini <laughs> yok etmeyi başardık. Şuna baksana. Enderman kralı bu olması gerek. Enderman kralı, savaşacak mısın bizimle?
Sizinle savaşmayacağım. Benim Endermenlerimi öldürdünüz. Bana boşa ateş ediyorsunuz. İşlemez.
Babacım sık ona sık.
Oğlum sıkıyorum da hiçbir hasar işlemiyor buna.
Size demiştim. Bana vuramayacağınızı söylemiştim. Anlamanız mı gıt?
Anlamamız gıt değil ama sen vurulmuyorsun. Her neyse. Zaten askerlerini durdurduk. Sen de burada kalsan herhalde bir şey olmaz. Gel oğlum. Köylülere haber verelim. Hey köylüler! Endermenleri durdurduk.
Demek öyle ha. Endermenleri yendiniz. Ama onlar geri dönerse ne olacak?
Onlar dönemeyecek köylü amca. Merak etme sen. Biz babamla durdurduk onları.
Evet, biz onları durdurduk. Sadece gördüğün gibi Enderman kralı burada. Zaten bu da zararsız. Hiçbir şey yapamaz size.
Tamamdır. Sağ olun çocuklar. Vallahi siz olmasaydınız köyümüz yok olacaktı.
Önemli değil köylü amca. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.
Bye bye.